Ee, anlat bakalım. Nasıl geçti yolculuk? Çok zorluk çıktı mı?
Umduğumdan daha maceralı bir yolculuk oldu açıkçası. Dört tane araç değiştirmek zorunda kaldım. Sahte evraklar falan. Epey bir masraf oldu. Ama başardık.
Masrafları düşünme, para hesabına yattı bile. Fazlasıyla karşılar.
Avrupa Birliği içinde sınır falan yok. Buraya kadar normal de. Ama çocuğu kaçırdığımız için ihbar var. İki ülke geçtik. Sonuncusunda az daha yakalanıyorduk. Durdurdular arabayı.
Sahi mi? Nasıl kurtuldunuz?
Neyse ki çevrem var biraz her yerde. En çok masraf da ona gitti. Anlayacağınız. Üç kişi aracı oldu bu süreçte. Yani onlara da bir ödeme yapmak lazım.
Anladım. Tamam. Yarın bir havale daha yaparım.
Peki annesi? Hayır. Oradan oraya kaçırıyordu çocuğu. Nasıl atlattınız?
Annesi iki gün önce tedavi merkezine yerleştirilince Mert'le bakıcı ilgilenmeye başladı. Biz de fırsat bildik durumu.
Bırakamadı şu illeti.
Bakıcı polise haber verdiğinde biz çoktan Almanya'dan çıkmıştık. Adamların nöbet tutuyordu zaten evin önünde bir süredir. Onlar düzenli olarak haber verdiler.
Harika. Çok profesyonel bir iş çıkardın Demir. Sayende oğlum yanımda artık.